Merhaba sevdiğim. Bu gece de senin yokluğunu sana anlatıyorum. Gidişin değil de gidişin çıkmıyor aklımdan. Sensizliği kaldıramam bilirsin. Bilirsin de neredesin? Bu parçamda sana sevgimi değil, nefretimi anlatacağım. Geçmişteki mutluluğumu anlatacağım. Annem vardı, ailem vardı, gülüşlerim vardı. Sebepsizce kahkahalarım vardı, şekerlerim vardı. Gün geldi büyüdüm. Toz pembe olan hayatım simsiyah oldu. Aşkla tanıştım. Merhaba, ben aşk. Hayatımı karartmaya geldin dercesine geldi. Annemin küçük saf kızı kalamadım. Babamdan başka adama aşık oluverdim. Babam gibi korur, kollar, onun gibi sever sandım. O beni bırakmaz, yapamaz dedim. Fazla mı abartmışım? Evet, ben fazla abartmışım. Fazla büyütmüşüm gözümden. Gülüşlerimi çalacak kadar sevmişim. Her gece ağlayacak kadar sevmişim. Çok sevmişim. Annemin küçük tatlı kızı kalamamışım. Büyümüşüm. O ne mi yapmış? O beni terk etmiş. Uğruna öldüğüm adam beni terk etmiş. Bir kere değil, bin kere öldürmüş. Masallarda anlatılan mutlu son olmalı. Sadece son oldu. Mutlu olmadı. Berbat bir son oldu. Ben çocukluğumu, gülüşlerimi, şekerlerimi, oyuncaklarımı nasıl unuttuysam seni unutacağım. Şimdi seninle geçmişi unutacağım. Adını unutacağım. Mesajlarını unutacağım. Numaranı unutacağım. Ben küçüklüğümü, toz pembe hayatımı, kahkahalarımı, şekerlerimi nasıl unuttuysam seni de öyle unutacağım. Unutacağım ki her gece ağlamayayım. Unutacağım ki canım yanmasın. Unutacağım ki, unutacağım işte seni adam. Unutacağım. Gittiğin kadın beni terk ettiğine değdi mi şimdi? Kollarımın arasına alıp yağmurda nefesiyle ıslatabiliyor mu seni? Benim gibi. Ben sevmiştim seni, ben. Kışın yağmurun altında sırılsıklam olacak kadar. Karşımda ağlayacak kadar ben sevmiştim seni. Bulursun elbet benden güzelini ya da benim gibi sevenini.
Bakma şimdi bana öyle. Ağlamıyorum. İnanma Yeşilçam filmleri gibi yalan söylüyorum. Ağlıyorum. Her gece yokluğunla ağlıyorum. Yatağımda yorganıma başımı çekerek, nefesini tutarak, nefessiz kalarak hışkıra hışkıra ağlıyorum. Ağlarken ağzımdan tek kelime çıkıyor. Unutacağım. Nasıl unuttuysam gülüşlerimi, nasıl kaybettiysem çocukluğumu, saflığımı seni unutacağım. Şimdi adam, ben unutacağım. Sen hatırla. Ben uyuyacağım. Sen sabahlayıp ağlayacaksın. Ben güleceğim. Sen mutsuz olacaksın yokluğumda. Ben seni unutacağım adam. Unutacağım.